Evet arkadaşlar, korona günlüklerinden hepinize merhabalar. Ee, ben geçen gün otobüse bindim. Otobüste birisi pozitif çıkmış. Beni aradılar Şişli'den. on dört gün izole olacakmışım.
Bence korona bir şey yok sende.
Hasan, sen ne demek istiyorsun?
Sen koronaysan yalnız ama.
Mirasımı Mirasımı hayır kurum, hayır kurumuna bağışlayın.
<laughs> Benim mirasım yok.
<laughs> Bütün organlarımızı.
Organlarımı seviyorum. Büyük ihtimalle sağlıksızdılar.
Şurada yangın mı çıkmış?
Ben kiloluyum. Yağlı zaten, benimkini istemezler.
Merve, sen ne demek istiyorsun? Hiçbir şey mi? Ece?
Ben Emir'in korona pozitif çıkacağına inanmıyorum.
İnşallah.
Ben de inanmıyorum.
Ama çıkarsa.
Umarım çıkmazsın. İnşallah çıkmaz.
Psikolo- psikolojik olarak psikolojik olarak başım ağrıyor.
Umarım çıkmazsın. Benim de boğazım ağrıyor. Başım ağrıyor.
Oğlum benim bende yok lan acaba. Sizde var da bana mı?
Emir benim suyumu açtı.
Geçirdim, korona bitti.
Ta Akçakoca'ya gelmiştik.
<laughs> Dur, Akçakoca tabelası.
Ne güzel eğlenecektik ya.
Lahmacun yemedik.
Lahmacun yemedik.
Akçakoca halkına özür dileriz. Neyse arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Hepinizi çok <laughs> seviyorum.
Ya sus, ölmek istemiyorum ben. Ölmeyeceksin ya.
İnşallah.
Ölmeyiz bence.
Ve
Gitmek istiyorum uzaklara.
son şarkımızı dinliyoruz.
Deme şöyle. Deme şöyle.
Pablo Escobar aranırken Beyaz Saray'ın <laughs> fotoğraf çektirirken hastanenin önünden geçiyoruz arkadaşlar. Ay. Kardeşim ne düşünüyorsun?
Aa gidiyoruz. Yolda trafik var. İstanbulluların hepsi şimdi dönüyor.
Lan kör oldum. <laughs>
Günübirlikçi piçler. Hoş, ben de günübirlik gelmiş gibi oldum.
Evet, Adapazarı'ndan bugün geldi, bugün dönüyor Adapazarı'na.
Aklım yaptıklarımda değil, hala yapmadıklarımda.
Kesinlikle.
Ha.
Aa, teyzenin ayağı.
Trafik olmayan, araba olmayan yolda trafik var. En az iki kilometre.
Şerefsiz.
Şimdi motorum olacaktı işte.
Son saatlerimizi burada trafikte harcıyoruz arkadaşlar. Hepiniz hakkınızı helal edin.
Yoruldum yoruldum abi.
Ne yaptın?
Saatler dayanık.
Sattın mı Doblo'yu?
He, sattım ya onu. Yenisini alacağım. Yeni rası çıkmış. Arka camlar iniyor. İnenlerden tuşlu.
Oturuşa bak amına.
Patates yemeğimiz pişiyor.
Bugün ne yiyeceğiz?
Yiyeceğiz. Bugün baruthane pilavı yiyeceğiz. Var ya burada yemin ediyorum ki zayıflamadıysam bir daha zayıflamam. Saatlerdir terliyorum. Şişmanlık çok zor.
Sen şişman değilsin.
Sen şişman değilsin.
Kemiklerindir.
Benim kemiklerim iyi evet. Var ya kanka, Allah'tan öyle dar omuzlu değilim ha. Bazıları var omuzları çok dar oluyor. Tamam benim de öyle hayvan gibi değil de.
Evet, Hasan Basri kendini övüyor.
Ya sıçradı.
<laughs>
Şakacı.
Hasan niye buradasın anlat.
Şov yapmak için.
Yeteneğin ne?
Yo. Memelerim daha çok sallandı yemin ediyorum ya. Soğanları yaktım ya.
Şimdi Hasan Basri sabahtan beri bayağı milyon kişiyle konuştu. Bu test olayları için.
on tane farklı birime bağlandım.
Bayağı çıldırdı.
Kimsenin kimseden haberi yok. Ülkede aynı şekilde devam yani. Kimse kimseyi bilmiyor.
İşte şimdi hastaneye gidiyoruz. Test yaptırmaya çalışacağız. Çalışacağız ama. Çay yapacaklarım emin bile değiliz. Herkese yapılıyor diye bir hikaye var ama kesinlikle bir hikaye.
Yalan işte. Tam olarak bir hikaye.
Evet, deneyeceğiz bakalım şansımızı.
Gidiyoruz.
<laughs> Niye bu kadar mutlu? Benim burnumuzun burasına kadar şeyi sokacaklar.
Ve iki tane maske var.
Kanka ben bir tanesini ters takmışım lan.
Olsun.
Dur, hadi görüşürüz beyler. <laughs>
Bye bye.
Hastaneye geldik. Yürüyoruz şimdi. Hasan kardeş.
Hiçbir yere yazmamışlar korona servisi diye. Malum olacak galiba.
Öksürerek buluyorsun kardeşim. Her öksürüşte yerde ışık yanıyor böyle.
Aa burada F B I open up.
Biz bu arada Hasan Basri ile taş kağıt makas yaptık. İlk testi ben yapacağım.
Ya iki kişi varsa aynı anda yaptıracağız.
Derim odama ilk bana sok diye o zaman. Öyle. Şimdi geldik hastaneye. Yemin olsun bugün kafayı yememek için zor tutuyoruz kendimizi.
Böyle bir şey olabilir mi? Gittik, içeriye girdik, danışma kısmına girdik. Dedik ki biz böyle böyle test yaptırmak istiyorsunuz. Yurt dışına mı çıkacaksınız? Hayır. Sizi biri mi yolladı? He, Fahrettin Koca yolladı bizi. Seni test edeceğiz. Allah'ım bize dedi ki burada test yapılmıyor dedi. Benim ama içime şüphe düştü. Çünkü doktor bize dedi ki buraya gelin. Ondan sonra gittim güvenliğe sordum. Güvenlik aradı birini. Dedi ki şuradan dedi sola dönün yapıyorlar orada test dedi. <laughs> Ondan sonra Dedim hani kimsenin kimseden haberi yok.
Gerçekten kimsenin kimseden haberi yok.
Adama dedim ki güvenlik görevlisine, abim içerideki kadına söyler misin dedim, haberi yok dedim. Ondan sonra yeni geldi onlar falan dedi.
<laughs> Psikolojisi.
Abi dedim psikolojisi bozuk. <laughs> Adam diyor ki psikolojisi bozuk onların diyor.
Hayır, danışma bilmiyor, güvenlik biliyor abi. Gel buradan kanka. Ya bizi baya normal on on beş dakikalık başka bir hastaneye yollayacaklardı.
Ha. Mal kadın ya.
Ama burada varmış. Gerçekten garip ya.
Şikayet edeceğim onu. Bulacağım onun ismini.
Zaten bak gözleri şöyle olan, <laughs> göz hareketini yap bakayım onun.
Ya.
<laughs> Gözleri böyle olan birisini görürseniz olur zaten.
Harbiden böyle bir şey olabilir mi ya? Kadının hiçbir şeyden haberi yok. İşte ülke bu yüzden ilerlemiyor abi, anladın mı? Birinin neyse. Hani, heh.
Neyse. Silivri soğuktur kardeşim.
Sihir soğuktur mu?
Hadi bilgilendiririz yine sizi kardeşim.
Şuradaki adama soruyor.
O kadar garip şeyler oluyor ki. Buraya geldik, adam dedi ki bu sefer acil servise girin. Durumu anlattık. Bekleyin burada dedi, gitti ama. Ve hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Aynen öyle.
Çok gizli bir iş mi yapıyoruz biz?
Abi yani hani cidden ülkemizde bazı şeyler çok büyük sıkıntı.
İllegal mi yaptınız? Neyse, konuşuyor orada biriyle.
Aynen öyle, bakalım ne olacak.
Artık yapalım şu çubuğu, neremizi sokuyorlar soksunlar, gidelim kanka.
Sıkıldım ya. Kafayı mı sonra diyecekler. Dört kere bayılma tehlikesi atlattım. Şimdi idrar yapacağım ama idrarım yok.
Şimdi bunları dolduracağız.
Dol dolduram, hepsini doldurmak zorunda.
<laughs> Bilmiyorum.
He, gittim ben onu.
Keşke evde harbi işi getirseydim.
Harbi işçilik gelseydi.
Altı ünite kan aldılar bizden.
Bir. Harbiden ha. Allah bir bende var bir solumdan bir solumdan aldılar.
Harbi mi?
Hmm.
Niye iki taraftan aldılar senden?
Kanka biri tıkandı galiba. <laughs> Heyecandan vermiyorum oğlum dedi. Neyse.
Neyse dolduralım şunları.
Evet, benim kolumu yine deldiler. Şişti kolum, Allah belalarını vermesin.
Buradan çıkıyoruz.
Allah'ım.
Şimdi son testi teslim ettik.
Ben entübelerin olduğu yeri videoya çektim arkadaşlar.
Çektin mi?
Çok fena yani, o dışarıdaki yataklar var ya, onların videosunu çektim.
Video mu çektin? Hı. Hı.
Ve entübelerin olduğu yeri gördüm. Allah korusun yani. Allah yazdıysa bozsun derler ya, harbiden öyle yani, çok sıkıntı.
Korunun korunun.
Allah Çinlilerin bin bir belasını versin yani cidden.
Neyse buradan çıkıyoruz. Geç kanka. Öyle. Birazdan her şeyi anlatırız zaten.
Şimdi çıktık hastaneden. İlk önce bizim burnumuza, ağzımıza <laughs> bir çubuk yok. İlk önce tansiyon mansiyon bir şey ölçtüler değil mi?
Tansiyon ölçtü, ateş ölçtü ilk önce. Ondan sonra ee, doktora gittik. Doktor işte bizim bilgilerimizi aldı. Ondan sonra bir çubukla yanaklarımızdan numune, bir de burnumuza <laughs> haşınca sokarak bir numune aldı.
<laughs> Şimdi sakın.
Hani hapşırmamak için kendimi zor tuttum. Öyle. Sonra dediler ki kan testi. Eyvah dedim. Ben bayılıyorum.
<laughs>
Gittim hemşirelere söyledim, yaklaşık
Ben yatarak kan aldıracağım.
beni yatarak kan aldılar benden. Bir kolum da tıkandı. Öbür koluma geçtiler sonra. Onunla hemen bitti de. İlki çok zordu ve şu an damarım şiş.
Aslında seni bir gördüm ölü gibi yatıyorum böyle.
Abi çok fena. Bir nefes alıyorum, tamam mı? Kadın diyor ki ulan diyor Covid değilsen diyor bize de geçecek diyor. Az diyor yavaş nefes al diyor. Alkolü dedim direkt bana dedim burundan verin dedim. Beni bayıltın dedim. Doktor geldi.
Sana bir şey verdiler mi?
He, alkolü mendil verdiler.
Harbi mi?
He, koklamam için.
Emseydin.
<laughs> Doktor geldi. Senin dedi anestezi yapalım istersen öyle alalım dedi. <laughs> Başımda var ama beş kişi falan. Herkes beni bekliyor. Bayılsam zaten doksan altı kilo adamım ben. beş kişi anca çeker beni. Öyle işte değişik macera.
Ama oradakiler cana yakın insanlardı.
Evet.
E şey değiller yani öyle.
Ya insanlara bir şey soruyorsun ya göz deviriyor ya baş deviriyor. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Allah.
Yoruyorlar bizi.
Birazcık bir tahlilde çok zorlandım.
Lan Emir bir... <laughs> Evet Emir. Yani bu kadar zor olmamalı ya. İdrar yapmak ne kadar zor. Yemin ediyorum on beş dakika tuvalette kaldı çocuk ya. Kanka diyor gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Yalnız başına bıraktım bunu gelsin diye.
Ne yapıyorsun? Gelmiyor.
Sonra gittim su aldım, suyu da koluma koyuyorum.
Evet. Bakalım pazartesi günü belli olacak.
Ablam bir gün içinde açıklanır dedi.
Hı.
Yarın bakarsınız e-nabıza dedi.
Evet.
Okey dedim ben de.
Şimdi pazartesi günü biz doktorun yanına geleceğiz. Doktorla konuşacağız değil mi?
Aynen.
Bu iki haftaya kısaltma.
Eğer pozitifse, koronavirüs pozitif yazıyorsa yaprak sarması. Arayacağız ambulansı, gelip alacak bizi.
İlaç tedavisine başlayacaklar.
Ee, ilaç tedavisine başlayacakmışız.
Öyle.
İnşallah entübe olmadan atlatırız. Ya da inşallah negatifizdir.
İnşallah.
Negatifsek, ha bir de şeyi sorduk doktora. Dedik eğer biz hani karantina sürecindeyiz şu an dedik. Evet dedi doktor. Ee, dedim ki hani eğer dedim negatif çıkarsak dedim. Bizim dedim on dört günlük karantinamız düşüyor mu? Doktor da o, o dedi gel dedi. Doktor, o hangi doktor varsa onunla konuşursunuz dedi. Yüksek ihtimal düşecek o da. Negatifsek niye evdeyiz? Hani ondan sonra bakalım. İnşallah o da düşer de Temmuz ayını evde geçirmem.
Biz evde bir beş gün ne yaptığımızı hiç konuşmadık, anlatmadık.
Eh.
Ama şunu söyleyelim. Yattık.
Emir şuna bak.
Çocuğun kolu harbi kopmuşum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olursa gel- geliriz ya, ambulans çağırırız.
Elim hissizleşti.
Gel gidelim istiyorsan.
<laughs> Ne yapacak oğlum?
<laughs>
Yani olan olmuş. Anasını ağlattık oğlumun ya. Birinde de var delik.
Evde
Beni deldiler.
her tarafı delik deşik etmişler çocuk. Her neyse biz evde ne yaptığımızı anlatacağım. Evde yattık kalktık, FIFA oynadık. Allah kabul etsin kardeşim. Of, Hasan çok güzel yemekler yaptı. Onları çekemedik. Dışarı çıkamadık. Bütün gün yatıp oyun oynuyoruz gerçi. Yaptığımız bir şey yok. Dizi izliyoruz.
Her gün spor yapacağız diyoruz. Yalan.
Yürüyoruz ya oğlum işte.
Hayır.
<laughs> Bugün kan aldırdık. Vücudumuzdan kan eksildi.
Allah'ım.
Hafiflemişizdir kanka.
Allah bir daha göstermesin kan aldırmak falan. Hep dua ediyorum. Allah benim canımı hık diye alsın gideyim diye.
Adam dedi ya, pozitif çıkarsa daha çok kan aldıracaksınız diye.
Ben şey onu da sordum.
Evet.
Hemşire dedim ki, hemşire hanım dedim, eğer dedim pozitif çıkarsak dedim hani kan alacak, aldıracakmışız ya iki günde bir dedim. Evet dedi. Yine altı tüp mü aldıracağız her seferinde dedim. Onu doktor karar verecek dedi.
<laughs> Kadın elime verdi tepsiyi, tamam mı? Sayamıyor. Bir, iki, üç. Dedim bunların hepsi kan mı dedim. Kadın idrar daha var dedi. <laughs> Tamam mı? Dedi kadın ki onu biliyor herhalde dedi. Görüyor dedi. Bu kadar tüp var orada idrar için.
Abi ben benim de elime verdi.
<laughs> Elime verdi falan.
Yani şey, <laughs> tepsi içinde şey var plastikten. Ee, o numun tüpler var.
İnsanlar çok gergin.
Bakıyorum. Bakarken başım dönmeye başladı. Hepsi kan mı acaba diyorum ben de. Bu arada insanlar çok gergin cidden.
Sen...
Hastanede herkes çok gergin. İnsanlara güzellikle soru soruyorsun. Hayvan gibi cevap veriyorlar.
Daha demin bağırdı adam bana, duydun değil mi? Bunu dedim nereye vereceğiz dedim. Sekretere götürün dedim.
Sekreter ne alaka lan deseydin.
Kanka gel. İğrenç pis ya. Allah eyvallah, siz de tamam. Zorsunuz, zor günlerden geçiyorsunuz, çok yoruldunuz da. Ben yani biz test yaptırmışız orada.
Her insana yani hayvan gibi davranmak zorunda değilsiniz.
Bizim nasıl bir psikoloji olduğumuzu siz düşünün. Beş gün evdeyiz biz de. Kolay mı kanka? Değil yani.
Tam adamların işi de kolay değil ama bu senin işin. Anladın mı? İstersen yapma.
İstersen yapma.
Ya yani.
Nasıl geçinecek oğlum?
E ne yapayım kanka, o zaman insanlar düzgün davransın.
Kolum ağrıdı.
Şey gibi bu. Market kasiyerleri var ya. İyi günler diyorsun. Kolay gelsin diyorsun.
Cevap vermiyor.
Hı hı.
<laughs>
Yara. Şeye bak, kız, kadına bak ya.
Gel hastaneye karşı şöyle şey oldu.
Gel fotoğrafını çek. Pablo Escobar aranırken. <laughs>
<laughs> Kaç hastane kaldı gitmediğimiz? Öyle işte arkadaşlar. İnşallah sesimizi duymuşsunuzdur bu anlattıklarımızı.
Öyle eve gidince yine konuşuruz. Yarın testler açıklanır dedi zaten, değil mi?
Aynen.
Hadi. Evet. Arkadaşlar test sonuçlarımız açıklanmış. Maalesef pozitif çıktı. <laughs> beş günlük bir karantina, karantina diyorum ya, ilaç tedavisine başlayacağız. Ne düşünüyorsun Hasan'cığım?
Düşünmek istemiyorum. Özellikle entübeleri.
Hmm, tamam. Neyse ki negatif çıktı kanka. <laughs> Negatif çıkmasaydı düşünürdüm.
Abi boşu boşuna evde durduk ya. Hiçbir şey yoktu zaten. Belliydi.
Bir maceranın daha <laughs> sonuna geldik.
Evet, Allah bir daha yaşatmasın mümkünse.
<laughs> Stresi bile gerçekten kötü ya.
<laughs> Ya özellikle şey çok kötüydü. Dün hani ne zaman açıklanacak? Açıklandı mı? Emir giriyor, daha çok stres oluyor. Açıklanmamış kanka. Sabah girdi bir baktı. Uyanır uyanmaz ona baktı. Bağırıyor odanın içinde. <laughs> Negatif. <laughs> Oley be falan. Vallahi çok aksiyonluydu bizim için. Bittiğine sevindim yani. Doktorun hala test yaparken soktuğu yer kaşınıyor.
Şimdi. <laughs> Oha. Pazartesi gidip doktorla görüşeceğiz. Bu iki haftalık şey süreci azaltabilir miyiz diye. Bakalım.
Ve hafta sonu hizmet vermiyorlarmış. Anlamadım. Belki de bizim olduğumuz hastanede vermiyorlar.
Bakalım.
Belki pazartesi şey yaparız. Gitmeden hallederiz. Hani gitmeyelim, bir daha riske girmeyelim falan.
Ha sen inşallah.
<laughs>
Düşünsene orada kapıyormuşuz. Yine üzülürüm ya.
Kanka Allah korusun. Ben yine ma- şey hastaneye giderken birer maske daha alırız.
Hı.
Öyle iki maske takar gideriz. Ne olur ne olmaz.
Tamam, tamam. Öyle işte arkadaşlar. Allah'ın izniyle ailemizin yanına döneceğiz.
İnşallah.
Bu da böyle bir anı kaldı bizde. Hasan zaten çok aranıyormuş. Ben kesin pozitifim, ben kesin pozitifim.
Aynen. Ben, ben aranıyordum cidden ha. Böyle bir yıl boyunca ben pozitifim. Ben de var. Ben kesin hastayım falan. Aman. Aman. <laughs> Evde kalın.
Evde kalın. <laughs> Evde kalın.
Evde kal. Hayatta kal. Öyle sağ öyle bir şey.
Sağlıklı kal kardeşim.
<laughs>
Hadi, hadi görüşürüz.
Bye bye.
Hadi. Pozitif çıkarsa bir daha ararız sizi. Hadi bay bay.